Sürpriz Başarı Akademi'de bugün yedinci sınıf ek fiil konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Abone olun, beğenin, Instagram hesabımızı da takip edin. Instagram hesabımız Sürpriz Başarı Akademi diye yazılıyor. Evet, ek fiil. Birincisi isim soylu sözcüğü yüklem yapma. Eklerimiz imiş, ise, idi, idir. Örnek olarak o çok mutlu bir insandır. İnsanmak diye bir şey yok. Dır eki geliyor, bunu yüklem yapıyor. Kedi bir hayvandır. Hayvanmak diye bir şey yok. Dır eki gelip bunu yüklem yapıyor. İkincisi basit zamanlı fiili birleşik yapma. Birleşik zamanlı yapma. Ekler di, miş, se. Örnek o ödevini yapmıştı. Mış burada t gelince ona birleşik zamanlı yapıyor. Kitap okursa ona hediye alacak. Sağ eki geliyor. Burada da basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapıyor. Sorular: o manavdan meyve aldı. Bu cümlede ile bu cümledeki ile benzer olan şık hangisidir? O manavdan meyve aldı derken aldı. Burada almak, burada bir şey gelmemiş. Ek fiil olmayacak. Ek fiil olmayan şık arıyoruz. O yemek yedi. Burada di, di'ye herhangi bir ek gelmediği için bu olabilir ama bu şıktan hmm, devam ediyoruz. Eskiden oraya giderdi. Burada giderdi. Geniş zaman hikayesi burada var. Kalem almaya gidiyordu. Yordan sonra du gelmiş. Şimdiki zamanın hikayesi. Bu da oluyor. Yazın tatile gitmişti. Burada gitmişti. Ee, duyulan geçmiş zamanın hikayesi oluyor. Bu da oluyor. A şıkkı olmaz. Yani A şıkkı cevabımız. O tekrar yaparsa ona bisiklet alacak. Bu cümledeki ek fiilin görevi hangisidir? O tekrar yaparsa ona bisiklet alacak. Burada şart kipi var. Evet, bu cümlede ek fiil alanlara artı, almayanlara eksi koyunuz. Buna göre doğru şık hangisi olur? Sürpriz Başarı Akademi'yi dinliyor. Dinliyor. Burada eksi. Çünkü burada herhangi bir basit zamanlı, bu birleşik zamanlı olmamış. Oyun oynadı. Bu da basit zamanlı, eksi. Çikolata almaya giderdi. Geniş zamanın hikayesi burada var. Eksi eksi artı olacak. Cevap B şıkkı. Konu anlatımı dinleyecekmiş. Bu cümledeki ek fiilin özdeşi hangi şıkta doğru verilmiştir? Ee, burada Dinleyecekmiş derken gelecek zamanın rivayeti olacak. Yani burada basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapacak. Burada yok, bugün yemek yaptı da. Kitap almaya gitti de de yok. Basit zamanı bunlar. Ders çalışacakmış. Gelecek zamanın rivayeti burada var. Kitap okudu. Burada da basit zamanlı. Bizden bunun özdeşini istediği için birleşik zamanlı olanı alacaktık. Cevap da C şıkkı oluyor. Aşağıdaki şıklardan hangisi birleşik zamanlı fiile örnektir? O konu anlatımı dinledi. Burada basit zamanlı, herhangi bir ek gelmemiş üstüne. Test çözecekmiş. Burada gelecek zamanın rivayeti var. Bunda var. Bunda yok. Ders yapmak için odasına gitti. Burada da basit zamanlı. Burada da yok. Dersleri tekrar etti. Burada da basit zamanlı. Burada da yok. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ek fiil almamıştır? O soru çözdü. Burada e, basit zamanlı. Bunda olmayacak ama yine de devam ediyoruz. Ödevini dün yapmıştı. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi burada var. Ek fiil konusu, konusu konu anlatımı dinlemişti. Burada duyulan geçmiş zamanın hikayesi. Kalemine uç takacakmış. Gelecek zamanın rivayeti burada da var. Cevap A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi isim soylu sözcükten yüklem olmuştur? Yani burada isim soylu olacak. Üstüne belirttiğimiz eklerimiz gelecek. O çok mutlu oldu. Burada e, basit zamanlı fiil var burada. Bunda olmayacak. Onun en çok sevdiği hayvan kedidir. Burada kedimek diye bir şey yok. Direki gelmiş. Buna yüklem yapmış. O kitap okuyacak. Burada yok. Basit zamanlı. Kalem almaya gitti. Burada da basit zamanlı. Cevabımız B şıkkı. Kanalımıza abone olmayı ve video, videomuzu beğenmeyi unutmayın.